Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Gökhan var. Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize
Arkadaşlar yanımda Gökhan var. Kamerayı açamıyorum çünkü o elli, elli abone, yüz abone özel yüzümü göstereceğim ya.
İnsan elli yapar, elli. Olmuşsun zaten, bir saniye bakacağım telefondan.
üç abone kanka, üç aboneyim. Bir dakika arkadaşlar.
Ya bakıyorum arkadaşlar, bir saniye, kaç abone? Abonelikler.
üç üç üç.
Sen merak ettim. Ah! Olmadı. Sen neredesin?
Ben burada abone abone olduğu kişiye ne kadar abone olmuş nasıl diyeyim? üç.
üç abone. <laughs>
üç aboneyim arkadaşlar. Aga,
Bir de yüz ya oğlum, insan elli falan yapar.
aga yirmi abone daha bir şey gösteriyorum. Kankamın yüzünü gösteriyorum. Hadi oyunu başlayalım. Oyun skoruna giriyorum. Dur. Aga bir dakika, ben videoyu bir dakikalarını durduracağım. Evet arkadaşlar, biz oyunu benden durdurduğum için özür dilerim. Çünkü e, reklam girdi daha demin.
Reklam değil, reklam.
Reklam kanka.
Reklam.
Reklam.
Evet.
Le, e, kamera açayım arkadaşlar, durun. Durun, kamera açılıyor mu? Ya görüntü yakalıyorum sadece, o kadar. Bir dakika kadar. Ya video bir dakika durmadan hemen geliyorum. Evet, hemen devam edelim. Bir isteğim var. Telefon yok için.
O müzikten telifin <laughs> reklam. Değil.
Evet aga, ben ben neyim?
Ya ben niye kızım?
Ha ben kızı benim.
Ben neyim?
Sen erkeksin.
Ben neyi kontrol ediyorum? Ha bak ben, ha bak şu benim, şu benim.
Gel gel sen şöyle dur.
<laughs>
Aa sikeyim Gökhan seni. Gökhan bir dur. Yapma. Yapma.
Ne yapacağım?
Ya reklam girdi.
Neyse ben buraları keserim.
Ben kesmeye gerek yok ya. Bir dur ya.
Bozduk iki dakikada.
<laughs>
<laughs> Oyunu nasıl, oyun nasıl bozulur?
Dur dur dur. Dur ben sen, sen çık oraya. Sen bir çık lan.
Kapıyı kapatayım mı?
Aç şunu, aç onu, aç aç.
Nasıl açacağım?
Bak.
Ben saldım bu arada. <laughs>
Ay, ay arkadaşlar oyun çok kötü oldu, bir dakika. Şey, süremiz var on dakika arkadaşlar.
Seni.
Gökhan sen çık arasın.
I wanna live, wanna live.
Kes lan.
Aa.
Gökhan.
Ya. Aa, bayılıyorum.
Nasıl gülüyorsun lan sen? Neyse bir saniye. Dur bir gel hayır.
I wanna live, wanna live.
<laughs> Aga sinir oldum bir dakika dur. <laughs> Tamam. Dur bekle. Dur dur dur.
Ay, sinir etme beni.
Dur. Dur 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 dur. Dın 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 dın.
Ya bak Blue Switch sesi geliyor mu? Girmem.
Aha. Aga bir Aga bunu be, abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bir dakika.
Videoyu durdurmana gerek yok. Ben buraları keserim.
Kanka oraya, oraya sansürle.
Bu kadar.
Çak. Arkadaşlar son oyun oynayalım, ondan sonra kapatalım videoyu çünkü on dakika süremiz var. Aga be.
Keşke daha iyi. Ha?
Dünyanın bir
Aga daha demin bir şey geldik. Video şey sıkıntı vardı, ben hemen ke keser arkadaşım buraya.
I wanna live, wanna live.
Eee.
Ya
Dur. Bak sen git. O şey git onu zıpla. Şöyle şöyle gel. Bunu ittir ittir. Dur. İttir onu. İttir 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 aşağıda yardır onu aşağı. At onu aşağı aşağı at.
atladım da. Ha!
Dur kanka.
Az kalsın giriyordum. Sen al ya. Yapalım şaka, ben de oğlum, ben de ben oynayacağım.
Kanka.
Yan yan bir.
Fuck ya. Dur ben ileri gideyim dur.
I wanna live, wanna live, I
Kanka sen onu şey yap. Ha dur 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 öyle yapmayacaksın dur. İkimiz de yapacağız dur. Sen böyle ittir kanka. Sen ittir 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 aferin. Tamam.
Ya koluma vuruyor. Ama sen bunu nasıl alacaksın?
Dur.
Ben buradan nasıl atlayacağım?
Hmm. Orada ben geleyim dur.
Ah! Oraya girsem ölüyor muyum? Hop şöyle böyle. Hop.
Ya kaç dakikamız kalmış ya? Arkadaşlar birkaç dakika hemen bitir oyunu sonra hemen geliyorum.
Arkadaş.
Arkadaşlar sonunda bitiremedik. Skip diyoruz.
<laughs>
<laughs> Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Videoyu da kapatıyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar sabahtır bir sabahtır artık sinirden birbirimizi dövüyoruz.
Ay, dövmez de. Ay bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.